Son on yılda bu yerli milli lafı çıktı ya. Mesela Togg projesi var şimdi bu. Dün Amerika'da C E S diye bir fuarda tanıtıldı falan. Neye, nasıl bakıyorsunuz o projeye?
Projeyi sunarken böyle milli ve yerli otomobil diye sunduğunuzda bu doğru olmuyor. Çünkü A demeden daha tasarımını gidip başka ülkede yaptırıyorsanız, iç tasarımını başka bir ülkede, dış tasarımını başka bir ülkede, bilmem pil teknolojisini bir yer başka bir ülkede, bilmem motor teknolojisini. O zaman milli ve yerli bir otomobil olmuyor. Başka bir şey oluyor. Ha şunu diyebilirsiniz. Ya bizim bir yerli markamız olsun diyebilirsiniz. Yerli marka. Markayı biz yönetelim. Dağıtım ağını biz yönetelim. Biz organize edelim. Ama diyelim ki bir konuda hangi ülke teknolojide iyiyse ve ucuzsa gidelim işte o parçasını oradan alalım. Tamam. Ama şu parçasını biz kendimiz iyi yapabiliriz. Ya bunu da kendimiz üretelim. Hatta biraz öğrenelim. Yani bunu derseniz adına olur. Yani bizim yerli bir otomobil markamız olsun dersiniz. Aynı zamanda otomobil piyasası demek ölçek ekonomisi demek. Yani ölçek ekonomisini yakalayamadığınızda zarar ediyorsunuz. Yani bu işe ya çok büyük girmek lazım ya da hiç yapmamak lazım. Şu anda son on yıla bakın. Dünyanın en büyük dev otomobil şirketler hep birleştiler. beş milyon on milyon otomobil üretiyor yılda. Ben küçüğüm diyor. Ancak birleşirsem ayakta kalabilirim. Ve birleşiyorlar. Yani daha büyük olunca daha ölçek ekonomisi oluş, oluyor ve daha maliyet düşüyor. Daha uygun şartlarda otomobili sunmak piyasaya mümkün olabiliyor. Türkiye'nin şu andaki projesi öyle proje değil. Türkiye'nin şu andaki projesi bir propaganda projesi. Propaganda projesi. Çünkü özel sektör kendinden yapmadı. Hükümet gitti dört beş kişiyi biraz da zorla. Ya yapın bu işi, ben de üzerine bak şu kadar para vereyim dedi. Yeter ki siz yapın falan. Böyle zorlamayla para dökerek giden bir proje. Daha çok bir propaganda projesi olarak ben bunu görüyorum. Gerçekten eğer teknoloji istiyorsak, gerçekten yerli üretim istiyorsak bunun farklı yöntemleri var. Bu, bu değil yani. Bu değil. Mesela Malezya'da var. Onlar da bir ara böyle milli yerli Proton diye bir araba ürettiler ve şimdi bitti, öyle bir şey yok.
<laughs> Evet.
Milyarlarca dolar zarar yazdılar. Milyarlarca yani. Ama o dönemde de hükümet sürekli bunu anlatıyordu. Bak bizim milli yerli otomobilimiz var. Bunu yaparsanız ama çok daha büyük düşünmeniz lazım. Çok daha güvenilir bir ülke olmanız lazım. İtibarlı bir ülke olmanız lazım ki gerçekten büyük bir ölçek ekonomisine girin. Tabii paranız varsa, para da yetiyorsa. Dolayısıyla bazı işler var böyle daha küçük finansmanla daha büyük iş üretirsiniz. Bazı işler var zaten çok büyük para gerekiyordur. Onu ertelersiniz. Yani ona göre bir işin sıralaması var.